Коьп домбырашылар, куьресшилер, мине тапшакшылар и маскарашылар. Маскарашы, мине, оьткен аьдемлер. Орысларда айтады ше, шухарной такой деп. Ай, катар, катар, катар каз-ав, бу тартканым кайсы саз? Ай, Эдилден эки каз, ай, бавры шувар конъыр каз, бавры шувар конъыр каз. Хей!
Най, катар, катар, катар каз, ой, бу тартканым кайсы саз? Аьне Эдилден эки казда бавры шувар конъыр каз, бавры шувар конъыр каз. Hey! Най, катар, катар, катар каз, ой, бу тартканым кайсы саз? Иртыш бойын бойлаган, Яйык сувда яйлаган, бу тартканым ногай саз. Hey! Hey! Ай, катар, катар, катар каз, ой, бу тартканым кайсы саз? Куьм сувында бойлаган, Терк сувында ялдаган, бу тартканым ногай саз. Hey! Ногай саз.
Herkese merhabalar dostlar. Dombra sevdalıları. Bugünkü dersimiz yakınlarda kaybettiğimiz büyük üstad, kendisinin de eserlerini çalmaktan ayrı bir haz duyduğum, hepimizin şarkılarını bildiğim Ali Bey Romanov'a aitti ve bu derste onun hatırasına. Eserin adı Katar Kaz. Katar yani sürü, kaz sürüsü. Bakalım nasılmış bu parça, bu eser. Hep beraber öğrenelim. Evet, öncelikle şarkımız Nogay akordunda. Yani alt tel fa, üst tel do. Fa, do. Eserin çalış ritmi ise üçlü ritim dediğimiz ritimde ve genelde Nogay parçalarında görmüş olduğumuz şu parmağınızı üstten 5. perdeye koyup diğer notalara da dokunmak suretiyle devam ediyor. Şimdi bakalım girişi nasıl? Artık biraz daha hızlı geçiyorum çünkü birinci dersten itibaren adım adım epeyce ilerledik. Bir daha bakalım nasıl başlıyor. Bir tane vurup duruyor. Bir daha. Bir daha deneyelim. Bastığım perdelere dikkat edin. Parmağım üstten, üst telde 5. perdede sürekli devam ediyorum.
Bir daha bir bakalım normal versiyonuna. Evet, girişi bu şekilde. Zaten şarkının temel yapısı bu. Şarkının omurgası bu ezgi. Onun üstüne sözler sürekli aynı şekilde devam ediyor. Sadece bu ezgiyi öğrenmemiz bu şarkıyı çalmamız için yeterli olacaktır. Bir daha bakalım yavaşça. Bu son kısma biraz daha kendinizi geliştirip süsleme de ekleyebilirsiniz. Sözlerle gidelim. Sadece birinci kıtayı göstereceğim. Zaten diğerleri hep aynı dedim. Bir de sonda bitiriş kısmına bakarız. Ay, katar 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 kaz, bu tartkanım kaysı saz. Ane telden eki kazda, bavruşu var kongır kaz. Bavruşu var kongır kaz. Dedi, birinci kıta bitti. Burada hey deyip hemen aşağı iniyoruz. İlk başta yaptığımız girişi tekrar ediyoruz.
Hey! Bir daha söyleyelim. Nay, katar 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 kazoy, bu tartkanım kaysı saz. Ane, ane. Burada geçişe dikkat arkadaşlar. Hemen 5. perdeyi de tuttum. Buradan 4'ü, buradan 5'i. Alt telden 4, üst telden 5. Ane telden iki kazda bavruşu var kongar kaz. Bavruşu var kongar kaz. Hey! Buraya dedim ki bu geçiş de önemli. Bu şekilde bu geçişi de tamamlıyoruz böyle süsleyerekten. Tamam mı? Şarkı bu şekilde devam ediyor. Birinci kıta, ikinci kıta, üçüncü kıta aynı şekilde devam ederken sadece üçüncü kıtada öğrenmemiz gereken farklı bir yer var. Biraz da o da bitirirken. Bir de üçüncü kıtaya bakalım isterseniz. Nay, katar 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 kazoy, bu tartkanım kaysı saz. Kum suvunda boylagan, terk suvunda yaldagan, bu tartkanım nogay saz. Hey dedik, yine aynı. Hey. Hemen buraya iniyoruz.
Hey. Nogay saz. Buraya dikkat. Bir daha. Nogay saz. Nogay saz. Nogay saz. Nogay saz. İkisini de üstten vuruyoruz. Nogay saz. Hepsi üstten. Nogay saz. Bu tartkanım nogay saz. Nogay saz. Aradaki süslemeyi, geçişi de fark ettiniz. Bu tartkanım nogay saz. Nogay saz. Evet arkadaşlar, bugün Katar kazı öğrendik. Affınıza sığınarak uzun süredir de video atamıyordum. Gerek yoğunluktan ötürü gerekse sağlık problemleri nedeniyle bugün de fark ettiğiniz gibi sesim de son derece kötü. Katar kazı öğrendik. Çalışmalarla, pratikle daha iyi hale getirebiliriz. Görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın, dombrayla kalın. Katar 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 kazoy bu tartkanım kaysı saz. Aney Edilden eki kazda bavrı şuvar kongır kaz, bavrı şuvar kongır kaz. Hey hi hi Katar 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 kaz oy, bu tartganım kaysı saz? İrtiş boyun boylagan, Yayık suvda yaylagan, Bu tartganım Nogay saz. Hey! Hey! Katar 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 kaz oy, bu tartganım kaysı saz? Kum suvında boylagan, Terk suvında yaldagan, Bu tartganım Nogay saz. Hey! Nogay saz.